Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Derin nefes alırken verdikten sonra bunu bir tutma seviyemiz var mı?
Evet, ve nefes alırken aldıktan sonra bir tutma seviyemiz var mı dedi. Değil mi?
Evet, evet. Bakın bu çok güzel bir soru esasında. Şimdiye kadar belki bunu hiç düşünmedi Merve. Çünkü hani farkındalıkla biz nefesi tutuyor muyuz? Oradaki o boşluk nedir? Aslında tutmuyoruz orada, biliyor musunuz? Orada kendiliğinden oluşan bir boşluk var. Biz meditasyonlarda o Merve'nin dediği boşlukta kalmayı deneyimliyoruz. Orası muhteşem bir boşluk. Yani hiç nefesi tutmadan orada kaldığımız bir süre var ve orada nefes yok esasında. Hayır, şu anda yaptığımız tekniklerde tabii ki tutularak yapılan nefes teknikleri var.
Hemen veriyor muyuz?
Ama biz şu anda normal alıyoruz ve veriyoruz, tutmuyoruz nefesi. Ama tabii ki nefes tutularak olan da var. Ama şu anda normal nefesimizi alıyoruz, akciğerlerimiz doluyor. Ondan sonra boşaltıyoruz. Ama kendiliğinden nefesi alırken bir maksimal oradaki bir yoğun olduğu nokta var. Yani orada bir kalınlık veriliyor ama bu bir tutma değil. Hani tut dediğimiz nefes teknikleri de olacak ileride, biraz daha ileride. Bir de burada şeyi takip etmek istiyorum ben. Çok güzel bir program. Her seferinde bir arkadaş katıldığı için tabii ki hep böyle baştan ilerleme şansı olanlar olabilir, olmayanlar hep bir şeyi de tekrar anlatıyor olacağım ben. Öyle gibi gözüküyor.
Evet.
Hani ilk başta yayına katılan arkadaşlar belki birçok şeyin farkında, öğreniyor. Ve ondan sonra şimdi yeni katılan olduğu için ona tekrar anlatıyoruz. Yani burada bir tutma yok. Yapalım. Meditasyon kısmına geçeceğiz.
Tamam.
O zaman rahat bir şekilde uzanalım lütfen.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.